Kapıcı kardeş, sana zahmet bütün gazeteleri bul bana. Yok, siyaset falan umurumda değil. Gidişata zaten karnım tok. Oysa her gece bıçaklıyor beni bu anılar. Hiçbir gazetede tek satır bahseden yok. Ressam kardeş, ölümün rengini boyadın mı hiç? Kara topraktan kara mıdır? Ak kefenden ak mıdır? Kapıyı çalacakmış kadar yakın, piyangodan çıkacakmış kadar uzak mı? Şair kardeş, fazla bir imgen var mı ödünç verecek? Duyunca dil kurusun, dudak çatlasın. Bu benim hicranımı bine katlasın. Öyle bir etki yaratsın ki o zalimde, havai fişekler gibi tepesinde patlasın. Tepesinde patlasın. Kemancı kardeş, sen dur kardeş. Hasretin makamında gezin biraz. Muayyer ile Kürdibinin kıyısında. Hicaz'ın orada bir yerdedir. Çıldırana kadar çal. Teller kopuncaya kadar çal. Cancağızım çok derin kederdedir. Barmen kardeş, her şeyi unutturacak bir zıkkımın var mı? Şöyle manda deviren cinsinden, daha da beterinden, köpek öldüreninden. Ah! Sevdiğim herkes bindi o meçhul gemiye. Bense hep korktum, son anda atladım gemiden.
Tetikçi kardeş, kalbi tam ortasından vuracağına emin misin? Kim için çırpındığına bakmadan, içindeki cevahiri hiç ipine takmadan, gez göz arpacığın ince hesabıyla abanarak tetiğe, kirpiğini bile oynatmadan. Mezarcı kardeş, bir çukurda bana kaz elindeymişken. Ah, hiçine harcadım güzel yılları hiç yer içine. İçine harcadım ben bu sevdaları hiçine. Belki bu akşam gelip uzanabilirim içine.